Evet arkadaşlar kayıttayım şu an. Hoş geldiniz hepiniz amına koyayım. Hoş bulduk deseniz ya Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Arkadan batıp sen sipsin yanlar içindir. Sağ Arka bir. Göremiyorum kısa açalım gösterelim. Şöyle açık açık. Bakın. Hiçbir bok yok. En alta kadar indirdim. Amına koydum. Bunlar kaldı. Yer değiştirdim sizin için gelin. Sonra bana gelip o, o yok lan kulağını demeyin. Gel bakayım bek seni. Gel. Girelim dedim. Sen kayıtla tamam mı? <laughs> gel gel. Kayıt aldın mı bunu mesela? Alayım aldım. Bak canlı canlı yapıyoruz orası çocukları. Gel gel yani. tekrar girelim. Görüyorum. Amına koydum ben Aldın deme Girin beyler. Hepiniz girin beyler. Girin. Evet, Kaçtı? <laughs> ekliyorum Girdim. Evet, sen de kalitle, yaz <laughs> evet şimdi tek tek göreceğiz. Gel, sen de kalitle, Oo, tamam aldım klip hocam. Gel be şircin. Hemen <laughs> vakalış o tam bir viran bela başına soksun 63 stayla anana at body score'a sen gider gidiyorsun sen de katılıyorum Hımm evet, Şimdi açın baba klipleri Yayındayız bak hiçbir şey yapmıyoruz, açın abi klipleri Gösterin tek tek <laughs> Amına kodum, yani. aptallarına gösterin anlamayanlara Hımm <laughs> tabii ki de İlk hocam izle, sen benim yayına in Kalk Gir Benim <yayınladım. gülüyor> Aynen, sen yayındayız şu an Beşerinkini izliyoruz Bak, direkt 30 saniyeyi dolu dolu göstereyim Amına kodumun aptallarına, anlamıyorlar çünkü Evet, burada Slovium görüyorsunuz değil mi? Adam o yüzden bana yetişiyor amına koyayım. Ben burada bir de Screamman yemişim amına koyduğum aptalları. Bak. Bakın bakın ben girdim adamın önünde miydim daha dün? Açın açın sarın sarın, <laughs> sarın izleyin tamam mı? Beyin sizler sizi. Burda sarın sarın izleyin başa. Amına koydum geri zekalı. Bunun nerede? Önümde mi? Amına koydum Norus be. Bak, bak. İyi bak. Kör gözünüz sikeyim. Şimdi diğer yayına geçelim. Gel ve senkini izleyelim. <laughs> video görmüyor video. Ölüm gözüküyor. Aman sikeyim Vardı mı? Var değil mi? Heh şöyle. İyi adama ilk, yani adam yani? ilk dokunduğum yere bakın. Hani siz biraz gerizek Speed speedliyonuz ya. Adama ilk dokunduğum yere bakın. Bak mesela speed olsa onu alırdım bak o Vex'in aldığı yerde. Mesela amına kodumun aptalları anlamıyor bunu. Ünlü. Bakın bakayım ben adamın evet. önün, önünde mi arkasında mı? Biz geri saralım benim ilk yere gidin. sonra konuşursunuz. Aç Emir Hancı. Buradan TR adminlerine, Anladım. buradan TR sesleniyorum. TR'yi bırak. TR adminlerin de anasını sikim. Onlar da ayrı bir orospu çocuğu onlar. İzlesinler bak. Bu screen bug'ı bilmiyor ya geri zekalıları. izlesinler. Ama ne siktiklerim. Klip izlemeden çok konuşmayın. Speed demeyin millete. Alın izleyin şimdi bunu orospu çocukları. <laughs> TR adı TR'ye girenin kafasını sikiyim Meşhur oldunuz Eee sim kanalıma da oylama orospu çocukları Hadi siz ikilere girin şimdi ama Bebelerim